Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün taş fırınımızda burma baklava yapıyoruz.
Ama video başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Hadi o zaman tarifimize geçelim.
Oh oh. Ana ses geliyor mu dostlar?
Evet sevgili can bağlarımız, öncelikle klasik baklava hamurunun aksine daha yumuşak bir hamur yapacağız. İlk önce sıvıları karıştırarak başlayacağım. Bu arada buradaki her şeyin gramajı ayarlandı. Deniz sağ olsun yardımcı oldu o konuda. Biz detaylı olarak videonun açıklama kısmına da ekleriz hangisinden ne gramajda kullandığımızı. Ayçiçek yağımı koyuyorum ilk önce. Su var.
Yarım bardak su.
Burada da bir çorba kaşığı sirke var. Herhangi bir sirke kullanabilirsiniz. Bir de yumurta koyacağım. Az kalsın unutuyordum. Bir de yoğurdumuz var. Kendi yaptığımız yoğurt. Şimdi çok az, minicik şöyle bir tutam, bir çay kaşığı kadar daha doğrusu karbonat koyuyorum ve <laughs> minik bir tutam da tuz koyuyorum şöyle ufacık. Şu 6 çay bardağı un koyacağım. Ama 5 bardaktan sonrasını, 5 çay bardaktan sonrasını temkinli koyabilirsiniz. Burada tam 6 çay bardağı var. Ben de kontrollü bir şekilde ekleme yapacağım.
Evet, misafirin geldi.
Merhaba Murat Deniz.
İki tane hem de.
Görüşürüz de.
<laughs>
Görüş. <laughs> Burnum da akıyor. <laughs> Öyle mi oğlum? Öyle mi diyorsun? Şimdi artık çırpma telimi kenarıya kaldırıp elimle yoğurmaya geçeceğim. Kıvamına göre de son azıcık kalan unumu da ekleyebilirim. Olmuş halini zaten şimdi size göstereceğim.
Baksana Bam Bam bu arada güneşe geçmiş bak, böyle sıcak gibi gözüküyor ama bir kemik titreten soğuklar geldi buraya da.
Evet, soğuk. Şimdi yoğurduktan sonra hamurumu dinlenmeye alacağım. Yani bir gece önceden yapıp aslında dinlendirebilirseniz çok daha iyi bir hamur oluyor.
Güzel olur.
Ama biz bugün <laughs> evet, en az yarım saat.
Bizim gibi yarım saatte dinlendirebilirsiniz. Açması daha kolay oluyor dostlar.
Evet. Evet dostlar, 6 çay bardağı unun tamamını kullandım. Ve tam geldi gibi. Şöyle kıvamını da göstereyim. Böyle pürüzsüz bir kıvam oldu.
Hamur.
Yani ortalama bir 5 dakikadır falan yoğuruyorum. <laughs> Birkaç dakika daha.
Bir 5-6 dakika yoğurun arkadaşlar en az.
Evet. Bir 5 dakika, yani bir iki dakika daha yoğurayım. Yani ideali bir 6-7 dakika yeterli olur gibi.
Filiz, sana ayrı bir kanal açsak mı ya böyle?
Yemek kanalı.
Filiz Hanım'ın mutfağı diye.
<laughs> Filiz yemekler deniyor.
Filiz ile hamurlu tatlılar.
Hamur seviyorum ya. <laughs> Şerbetli tatlı da bayağıdır yapmamıştık.
Bu da çok güzel olacak. Yani bu tatlıyı benim halam çok yapardı. Ben çocukken hatırlıyorum. Yaylada böyle yaylaya çıktığımızda yani eksik olmazdı diyebilirim. Her hafta halam yapardı mutlaka. Bir hafta ancak gidiyordu yani böyle bir tatlı.
Karadeniz'de çok oluyor değil mi bu burma baklava?
Evet evet, bu burma tatlısı evet bizim oralarda çok yapılır. Evet, artık hamurumuz hazır. Gayet böyle elastik güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurumu dinlenmek için 12 eşit parçaya böleceğim. Ben böyle bir silindir şekli verince daha kolay eşit parçaya böldüğümü <laughs> düşünüyorum. Şu önce ikiye bölmek suretiyle <laughs> sanki daha kolay yapacağım. 12 eşit parçaya ayırdığımız hamurlarımızı bezeler haline getiriyorum. Sonra da aralarına streç film ya da yağlı kağıt koyabilirsiniz birbirine geçmesin diye. Yani ortalama bir saat falan dinlendireceğim. En az dediğim gibi yarım saat dinlendirmek gerekiyor.
Buzdolabına koyun demiştin ama sanırım burada yeterli olur.
<laughs> Buz gibi bence. Burada bile dinlense olur yani.
7-8 derece herhalde. Hatta belki daha düşük. Böyle güneşli olduğuna aldanmayın.
Bugün çok, evet.
Videonun devamında montlarımızla devam edeceğiz değil mi?
Gibi gözüküyor sanki.
Bir saat. O zaman bu bir saat beklerken ben fırını yakayım. Çünkü fırının da en az bir saat yanık durması lazım. Tam nasıl bir fırın yapacağız ona göre yakayım.
Ağır ağır pişecek. Çok ateş aşırı yoğun olmasın. Yani ortalama 160-180 derecede bunu pişirmek lazım.
Anladım. Çok yakmıyorum o zaman. Ufak bir fırın yakıyorum.
Evet evet.
Tamam. Evet. Fırınımız temiz dostlar. Evet Filiz Hanım, giyindin geldin. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapacağız? Hamurları açacağız. Şimdi neyle açacağız? Nişastayla açacağız tabii. Burada 200 gram, yani bir paket, küçüklerden bir paket nişasta var.
Ne nişastası?
Buğday nişastası kullandık ama yoksa bence mısır nişastası olabilir.
Tamam, sen bir tane bir yapalım.
Tamam.
Cevizli. Sonra ben sana fındık kırayım.
Evet. Peki.
Yarısını cevizli, yarısını fındıklı yaparız.
Tamam, yani yetiyorsa belki cevizle de tamamlayabiliriz. Ama fındık demişken burada şimdi bir teşekkür etmemiz lazım ya.
Evet dostlar, fındıklarımız. Geçen Sakarya'yı ziyaret etmiştik biliyorsunuz. Oradan Ahmet abimiz verdi. Sakarya'dan Ahmet Kuvan abimize çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Ahmet abi.
Çok da güzel fındıklar ama değil mi?
<laughs> Evet.
Nişastayla açıyoruz. Burada nişastayla açılmasının bir şeyi var mı? Hemen ben sorayım. Hiç bilmeyen dışarıdan bir dış ses olarak.
Ya çok ben de bilmiyorum ama nişasta yapışmasını tamamen engelliyor. Yani un bir süre sonra hamura karışıp yani hamur evet hamurla bir oluyor.
La bir oluyor.
Yani daha uzun süre yapışmasını engellemek için ara katları genelde baklavada da diğer bu tip tatlılarda da.
Nişasta kullanıyor. Daha farklı bir şey varsa bilenler yoruma yazsın, değil mi?
Evet, yani mutlaka vardır.
Biz de öğrenmiş olalım.
<laughs> Belki başka bir nedeni mutlaka bilen vardır. Ay çok da büyükler ha.
Bakın bu arada bundan da aldım dostlar.
Ufakla mı denesem? <laughs> Bir merdane aldı, göstermek için getirdi.
Videoda seni <laughs>
Yoksa bütün işlemi baştan sona şeyle, oklavayla yapacağız.
oklavayla yapacak. Açarken neye dikkat etmeliler?
<laughs> Açmaya çalışmaya. <laughs> Hamuru olabildiğince açmaya çalışmalılar. <laughs> Evet, yani ben de çok bu konularda bilgili biri değilim.
Amaç ince açmak.
Hamur açma konusunda çok tecrübem yok açıkçası. Şimdi bilenler bana şaşkınlıkla bakıyor olabilirler.
Bak, hamur işlerini gayet güzel yapıyor arkadaşlar.
Evet. Yani lezzetine bakacağız. Bir de zaten büzeceğimiz, bükeceğimiz için çok da yani yuvarlak olmasının bir etkisi olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
İnce olsun yeter.
Evet, yani olabildiğince inceltmeye çalışacağım. Gayem o yönde. Denizcan, fındık bize, ceviz bize yetmeyecek.
Fındık kırmak lazım.
Bence evet, fındık kıralım artık.
Beklediğimizden kolaymış ama, değil mi? Yani daha öyle çok güzel oluyor, bakalım.
Yani
İnşallah böyle devam ederse.
şey güzel, hani hiç kusur göstermiyor. <laughs> Çünkü
<laughs>
o anlamda güzel.
Vurduğun anda değil mi? Tüm kusurlar gidiyor.
Ve çok lezzetli. Yemiş miydin?
Yedim. Severim.
Çok lezzetli bir tatlı. Ve baklavayı da kesinlikle böyle bayramlarda, seyranlarda aratmayan bir tatlı. Tam şekli baklava gibi olmasa da bu da bir baklava çeşidi aslında.
Benim en sevdiğim baklava şey aslında bu fıstıklı oluyor tabii. Ben fıstıklı baklavayı daha çok severim. Bilmiyorum. Sen cevizli mi fıstıklı mı? Fındıklı mı?
Fıs. Vallahi hepsini seviyorum.
Ben en çok fıstıklı severim. Şey oluyor ya böyle yemyeşil sarma gibi.
Ha, sarma.
Benim favorim o.
<laughs> Aa, artık artan fiyatlarla onlar bayağı.
O da baklava sonuçta. Bu zor. Kilosu kaç para oldu acaba?
Şu an ceviz de çok pahalıdır.
500'ü geçmiştir herhalde.
O yüzden birazcık fındıkla <laughs> destekliyoruz.
Pahalı.
Denizcan,
Söyle.
fındık işi bittiyse şey yapsana. Şu küçük ocakta şerbete başlayalım.
Tamam. Bitiyor son iki tane daha.
Çünkü ben açmaya devam edeyim, sen de şerbeti yaparsan süper olur.
Şimdi şerbet soğuk, baklava sıcak mı olacak?
Evet, şerbetin soğuması gerek, o yüzden yapalım yani. Tereyağını zaten tüm tepsi bir hazır olsun. Onu direkt üstüne şöyle bir cos yapacağız. Ama şerbeti yapalım çünkü şerbetin soğuması lazım.
Ne kadarı bitti? Şöyle. Gayet de güzel oluyor.
Sanki tam gelecek.
Bakalım.
Vallahi ben çok açmaya alışkın olmadığım için ortalama bir hamuru açmam yani belki 4-5 dakika <laughs> sürüyor olabilir. Yani ama iyi açılması için de
Bu arada arkadan ocakta yanmaya başladı. Şöyle hemen ocağımız da tutuştu. Evet, buradaki en önemli şeylerden biri su kaynamaya başlamadan şekerin komple erimiş olması lazım. Evet Filiz Hanım, sen ne alemdesin?
işte devam. Şöyle tepsi şu halde. Sona doğru adım adım yaklaşıyoruz.
Valla çok güzel duruyor.
<laughs> Yemek için sabırsızlandık bu kadar emeğe, değil mi? <laughs>
<laughs> Acıktım.
Tabii gerçek bu baklava ustalarının açtığı hamur çok sert bir hamur. Ona hem kuvvet gerekiyor hem bayağı tekniğini bilmek gerekiyor. Ama bu hamurla benim gibi acemiler çok rahat bu işi kotarırlar diye düşünüyorum. Ben yaptım. Siz de yaparsınız bence.
Bam Bam da her türlü yemek bekliyor. Oğlum kaç tane fındık yedin lan?
Orada kıtır kıtır bir şey fındık kırdı biliyor musun dişiyle?
<laughs> Kırdı mı?
Evet vallahi.
Kırar ya, badem de kırıyor.
Bu yeterli.
Ailemizin bambamı. Sonra böyle ikiye bölüp
Evet, ikiye bölüyorum. Cevizim de yetecek gibi. Cevizli başladık. Cevizle devam edelim. Şöyle malzemeyi koyup büküyorum sadece.
bükerken bir söyleyeceğin şey var mı?
Ya çok aşırı böyle hamuru üstte gerdirip yırtmamak lazım. Çünkü şey var içinde şu anda koyduğum sonuçta cevizler yırtabilir. Mümkün olduğunca biraz gevşek bırakıp çok da sıkı olması bence pişerken de çok iyi bir şey olmayacak. Sonuçta kat kat olmasını istiyoruz. Çok baskın olmasını istemeyiz. O yüzden son 3 tane bezem kaldı. Tam gelecek diye düşünüyorum. Yani verdiğimiz ölçülerle 40 santimlik bir şey tam olacak diye düşünüyorum.
Tam oluyor.
Bir tane daha hamurum varmış bu arada. Denizcan hiç söylemiyor. <laughs> Tabii evinizin sıcaklığında yaparsanız biraz daha kolay olur.
Daha. <laughs>
<laughs> Açmanız, elleriniz uyuşmamış olur.
Evet dostlar, su kaynamak üzere. Fırın olmak üzere. Bir kabuk tarçın atıyorum içine. Şöyle de yarım limon sıkıyorum. Bu arada taş ocağımız da çok güzel bir performansla çalışıyor. Gayet güzel ısıttı, zaten dumanı çıkmaya başladı üstünden, görüyorsunuzdur. Gayet güzel. Hoşuma gitti. Değil mi Filizcan?
Evet ya, hem işlevsel bir şey oldu.
Tüp 750 lira mı 720 lira mı olmuş zaten? Yazık günah.
Tepsimiz hazır.
Şimdi buna ne yapacağız?
Buna şimdi tereyağı eriteceğiz. Sonra o tereyağını şöyle güzelce bir üstünde gezdireceğiz. Ondan sonra da fırına koyacağız. Çok yüksek bir ısıda olmasın fırın, işte 160-180 derece gibi. Bakalım biz bunu taş fırında nasıl ayarlayacağız tabii.
Ha?
Bir yandan da ısınayım.
Ha. Çok güzel oldu.
Şöyle üstündeki köpüklerini alıyorum. Çünkü bunlar birazcık böyle yanınca da hem üstünde siyah böyle bir tortu bırakıyor. Hem de daha sade yağa yakın bir şey yapmış oluyoruz böyle.
Evet, hadi bakalım.
Tereyağı hazır.
Oy oy oy.
İşte of, nasıl koktu ama Denizciğim.
Kokmaz mı ya?
Aa, nasıl koktu be.
En dışarıda.
Daha var var. Onu ben dengeli ayarlıyorum. Tereyağı gelmeyen bir yer kalmadı gibi gözüküyor.
Oh.
Artık tepsiye fırına koyabiliriz değil mi?
Vallahi. Keşke kokuyu da gönderebilsek. Görüntüyü gönderiyoruz değil mi?
<laughs> Güzel oldu.
Kokuyu da gönderebilsek.
Vallahi. Koyalım mı?
2 dakikada.
Hazır mı? Ya. Atalım hadi.
<laughs> Ama aşkım çok kaç derece bak.
Olmuştur ya. Açınca şimdi 200.
Bak bak birkaç derece. 200 değil.
250'ye yakın.
<laughs> Şöyle çok güzel de tam şeyi koyacak gibi bir alan.
Koyayım mı?
Aşkım ya yanarsa ısık ateşte pişmesi gerekiyor ya.
Evet ama çok heyecanlıyım. <laughs>
Şöyle beklerken içini göstereyim size. Evet, şimdi tepsiyi şu ortaya koyacağız. Tam her tarafı köz. Evet, Filiz ve Deniz aç aç bekliyordu.
Evet.
<laughs>
Tatlıdan yemek istiyorum. Ben koyayım.
Koy, kürekle koyabilecek misin?
Küreksiz de koyarım. O kadar üşüdüm ki. <laughs> O kadar üşüdüm ki küreksiz de koyabilirim şu an.
200'e, ya gene 200'de falan da.
Gene geldi ya 200'e.
Tamam, dur biraz kapağı açık durur. Direkt ama üstü kızarır.
Bu arada şerbet gerçekten bu soğukta çok rahat soğuyacak. <laughs> Soğuk olması gerekiyor da yani.
Buz gibi bir şerbet dökeceğiz üstüne.
Dolaba koysak bu kadar hızlı soğutamayız yani. <laughs>
Sen geç şöyle önüne biraz. Geç. Deli gibi sıcak çıkıyor ya.
Tepsi şuraya mı koyayım? <laughs> Sen tutuver onu. Tatlım.
Tamam.
Ellerim üşüdü ya.
Baksana nasıl sıcaklık çıkıyor. Sen nasıl içine koyacaksın?
Ay ekmek var daha.
Tamam, sonra bir daha bir ateş yakıp ekmek yapacağız.
Ekmeği herhalde.
Tamam, bence artık iyi ya.
Bu arada taş ocak yapım videomuzu izlemek için <laughs> şuralarda bir yerlere Deniz bir şey koyar.
Evet. Taş ocak. Ben komple şeyi koyayım dostlar. Şöyle üst tarafa kendin yap videolarımızın hepsine bakabileceğiniz oynatma listesinin linkini şöyle yukarıya ekliyorum.
Ah evet.
Oradan işte fırını da, serayı da, bunu da daha sonra yapacağımız kendin yap videolarını da izleyebilirsiniz.
Evet, Deniz bu kanaldaki videolarımızı gayet güzel böyle kategorize etti. Röportajları ayrı bir bölümde izleyebilirsiniz. Kendin yap videolarını ayrı bir bölümde izleyebilirsiniz.
Yemekleri ayrı bir videoda.
Yemekler vesaire. Geziler değil mi?
Yani bir bakabilirsin. Mesela önceden de lahmacun yaptık, ekmek yaptık, pide yaptık, hamburger yaptık.
Pide. Pide çok güzeldi.
Hepsi güzeldi.
Pide çok güzel.
Bir arada pizza yapalım ya.
Hepsi güzeldi de pizza çok şey.
Pizza yapalım.
Aa pizza da yapalım doğru. Pide çok güzel.
Tamam, bence artık.
Pide ben çok acıktım. <laughs> Koyuyorum.
Dur. Koyucuna.
Yani nasıl? Haydi bakalım. Bismillah. Haydi bismillah.
Ortada.
Güzel güzel piş, tamam mı?
Bir saat var.
Evet. Dur saate bakalım da saat kaç?
Saatlerimizi kaça kuruyoruz?
Tamam, saat 5'i 28 geçiyor. 6'yı 28 geçe alacağız. Heyecanlı mısın Filiz?
Merak ediyorum.
Valla kokusu geliyor ama.
Ay vallahi güzel kokuyor. Şerbeti alayım ben de.
Sen şerbeti al. Oy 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 oy.
Oo. Maşallah. Direkt dökeyim mi?
Dök bakalım, dök direkt dök.
Bismillah.
Şimdi şerbet soğuk. Oh oh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ana ses geliyor mu dostlar?
Of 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 of.
Oh.
Vallahi bitirdik ha. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi tadım için içeri o zaman. Hadi yürü bakalım.
İçeri.
Geç.
İçebilecek misin? Kapıyı açayım.
Oo, sen beklemeden başlamışsın. <laughs> Ben daha kamerayı kuruyordum. Filiz yemeye başladı.
Birazdan çekersin diye düşünüyordum. <laughs>
<laughs> Evet şöyle.
Ama yemin ederim ilk lokma.
Ses duyuluyor mudur bak? Kıtır kıtır.
Aa. Çıtır çıtır kıtır kıtır. O elleriyle.
Güzel olmuş ya. Vallahi elime daldım.
Fark ettim.
Bu akşam biter.
Normalde bizde bizimkiler yapıyordu, bir hafta falan gidiyordu. <laughs> Tabii daha büyük tepsiler yapıyorlardı. Ve bir şey olmuyor yani. Hani şekerlenmiyor filan.
Çok güzel olmuş tadı ama ya.
Allah güzel oldu.
Vallahi.
Elimize sağlık.
Dostlar, bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Siz yapıyor musunuz burma tatlısını? Nasıl yapıyorsunuz? Daha farklı bildiğiniz trikler varsa benimle de paylaşırsanız çok sevinirim.
O zaman
Şimdiden yorum desteğiniz için çok teşekkür ediyorum ayrıca.
diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Neydi o ünlü baklavacı?
Güllüoğlu.
Güllüoğlu alt etmiş.
<laughs> Bizim Filizoğlu burma baklavaları.
Vallahi alt etmiş. Biz bunu seyir üretime mi geçsek, ne yapsak?
Yok baba, zor ya öyle.
Ha?
Kolay yapılan bir şey değil. Evet, bu sefer farklı tişörtüyle Murat bonus olarak bir de o deneyecek bakalım. Evet Murat.
Oğlum bu kadın çok güzel yapıyor lan her şeyi.
<laughs> Vallahi karım diye demiyorum, yapıyor.